Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Barut Hosting'i tanıtacağım. Arkadaşlar, Barut Hosting yeni açılmış bir firma. Desteklerinizi bekliyorlar. Yeni açıldıkları için daha pek müşterileri yok. Gelip siz de buradan video alabilirsiniz. O zaman hemen fiyatlara bir bakalım. Ben burada kısaca gösteriyorum. Siz gelip Discord adreslerine gelerek daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Burada sunucunun tanıtımı falan var. Çekilişler oluyor zaten bol bol. Gelip siz de katılabilirsiniz. Müşteri memnuniyeti de bu şekilde burada. Daha dediğim gibi pek müşterileri yok. Barut Hosting alt bayi ve yetkili başvuru formu da burada var. Gelip destek alabilirsiniz. Benim tanıdığım, sevdiğim birisi. O zaman şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Karadeniz Gaming'deyiz. Yanımda kurucusu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi Karadeniz Gaming'deyiz. O zaman sunucunun konseptinden işte çekiliş var mı? Onlardan bize biraz bahseder misin?
Çekiliş olacak. Şimdi başlatmadık ama videoyu attıktan sonra başlayacak çekilişimiz. Admin çekilişi falan yapacağız. Discord'umuza gelerek katılabilirsiniz çekilişe falan. Yani sunucumuz da kaliteli. Feroram olarak açtık sunucumuzu. Gayet iyi. Herkes oynuyor. Yani oyuncular da beğeniyor.
Aynen gördüğünüz gibi zaten aktif oyuncularda 18 yazıyor. Gelip siz de bu sunucuya destek olabilirsiniz.
Çekiliş direkt Discord'dan yapacağız. Oyunda da falan hepsinin yetkisini vereceğiz.
Aynen. Duyduğunuz gibi Discord adreslerine gerek de zaten çekilişe katılabilirsiniz.
Yani şöyle diyeyim ben size, bir aylık falan yapmıyoruz çekilişi. Sınırsız vereceğiz. Admin falan ne artık çekiliş yaparsak onu belirleyemedik ama admin olur büyük ihtimal.
Aynen. Gördüğünüz gibi /SOM yazarak da para alabilirsiniz bu arada. Sınırsız paranız olur. Şimdi F1 panelinden başlayalım. Karakterleri ben hemen hızlıca size göstereyim. Aynen gördüğünüz gibi skinler bu şekildeydi. Harita paneli var. Buradan açıyorsunuz galiba, F11'den açmıyorsunuz.
İkisini de kullanıyoruz.
Ha, öyle mi? Araç oluştur. Hemen araç şeylerine bakalım, modlarına.
Son olarak da bir araç göstereceğim. <laughs> Doğan Selex de var gördüğünüz gibi. Kartal Selex de var. Bu şekilde araç modlarına da kendiniz bakabilirsiniz.
F2'yi göster işte, F3, F4.
F2'de silah alma paneli var. Hemen şey klasik şöyle. F3'te teleport panelleri var. Bu mekanları gezelim mi?
Olur.
Bu şekilde mekanlar da var. Gelip burada işte araba yarışları falan da yapabilirsiniz. Bayağı öyle mapler var zaten. F4'te araç kontrol paneli, yani bir araç çıkartalım. Doğan Selex mesela. Hemen binelim. <clears throat> F4'e bastık ve araç kontrol paneli açıldı. Bu şekilde sol ön kapı kapat aç tarzında şeyler yapabilirsiniz. F5'te bir şey yok. F6'da Karadeniz Gaming Clan paneli var. Buradan klana davet, işte klana katıl vesaire şeyler yapabilirsiniz. F7'de bir şey yok. F8'de bir şey yok. F9'da yardım paneli var. Buradan gelip yardım alabilirsiniz bilmediğiniz şeyler konusunda. F10 SS alma modu. F11 harita, gene F12'de de zaten bir şey yok. Gördüğünüz gibi F paneller bu şekildeydi.
Güncelleme falan da daha çok gelecek. Yani yeni açtığımız için sunucuyu şöyle diyeyim ben sana. Satın aldım. Kendim güncelleme yapıyorum. Yavaş yavaş millete yüklemek istemedim MV falan. Oyuncuları kitlesi belli olduğu için. Ya yavaş yavaş daha çok şey, birden çok fazla güncelleme gelecek. Kaliteli falan daha çok artacak yani.
Aynen öyle, duyduğunuz gibi gelip siz de her şeye daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Karadeniz Gaming bu şekildeydi. Gelip siz de tabii destek verebilirsiniz. Daha çok çekebilir sunucu. Gayet güzele benziyor. Senin eklemek istediğin bir şey var mı o zaman?
Ya çekilişe de katılmayı unutmayın gelip.
Aynen. Discord adresine girerek de çekilişe katılabilirsiniz. Benim de Discord adresime gelerek bana video çektirebilirsiniz. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.